Merhaba arkadaşlar. Bugün kolay baklava tarifi yapıyorum. Diğer adıyla yalancı baklava tarifi. Canınız baklava çektiğinde hemen yapıp kolayca tadabileceğiniz güzel bir lezzet. Bütün malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına başlıyorum. bir adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ceviz içi, bir çay bardağı nişasta, bir yemek kaşığı sirke, bir fiske tuz, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı da irmik. Burada da üç su bardağı unum var. Alabildiği kadar da un ekleyeceğim. Şöyle bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Unumu azar azar ekliyorum. Malzemeler tam denk geldi. İyice yoğurduktan sonra tepsiye alıyorum. Tepsimin içine şöyle çok az yağ döktüm. Tepsinin her yerini elimle gezdiriyorum. Ve hazırladığım baklava harcını içine döküyorum. Böyle elimle iyice hamuru düzelttikten sonra bıçakla keserek şekil veriyorum.
Baklava dilimi şeklinde kestim. Böyle kesmek zorunda değilsiniz. Normal böyle şeritler halinde de kesebilirsiniz. Şimdi üzerini de kabuklarını soyduğum bademlerle süsleyeceğim. Artık baklavam hazır. Önceden ısıttım. yüz seksen derece fırına veriyorum. Baklavam pişerken ben de şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencereme üç buçuk su bardağı şeker alıyorum. Üzerine de dört su bardağı su ekliyorum. Şimdi tenceremi ocağa alıyorum. Ocağım harlı ateşte. O yüzden iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kaynayıncaya kadar böyle harlı ateşte bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Ocağı hemen kısıyorum ve on beş dakikada bu şekilde kısık ateşte pişiriyorum. on beş dakikadır kaynayan şerbetin içine bir yemek kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. beş dakika daha kaynatacağım. Kıvamı olduysa ocaktan alacağım. Kıvamı olmadıysa biraz daha kaynatacağım. Bir yedi dakika daha kaynamış oldu. Artık ocağı kapatıyorum ve şerbetimi soğutuyorum. Baklavam pişti. Pişmesi elli beş dakika sürdü. Son on dakikasında fırını yüz altmış dereceye getirdim ki içi hamur kalmasın. Şimdi biraz dinlendireceğim. Şöyle bir iki dakika. Ondan sonra soğuttuğum şerbeti üzerine dökeceğim. Soğuttuğum şerbeti artık üzerine şöyle yavaş yavaş döküyorum. Şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak olacak.
Şöyle üç dört saat beklettikten sonra servise hazır olur. Ama imkanınız varsa bir gece önceden yapıp buzdolabında bekletip şerbetini iyice çektikten sonra servis yapmanız en güzeli olur. Şimdi tatlım şerbetini çeksin, ondan sonra sunum aşamasına geçeceğim. Baklavam iyice şerbetini çekti. Şimdi sunum tabağına alıyorum. Tamamen baklava malzemelerinden oluşan, yapımı oldukça kolay, çok güzel bir tatlı. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.